Sevgili dostlar, yine yine bir videoda karşınızdayız. Araştırmacı yazar Serhat Ahmet Tan hocamla beraberiz hocam. Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi yine konulardan bir tanesi ama biz aslında yaptığımız birçok programda bunlara ufak ufak değindik. Esmalar konusunda özellikle değindik ama şimdi şu başlık çok önemli. Ee, Hazreti Adem'le melekler arasında bir diyalog geçiyor. Aslında bir sınav gibi.
Evet.
Melekler bilemedi, Hazreti Adem bildi. Çünkü biz ona eşyanın ismini öğretmiştik.
Evet.
Şimdi böyle bir cümle var. Eşyanın ismini öğretmiştik. Şimdi bazı alimler diyor ki e, bu eşya o zamandan kıyamete kadar ki olan bütün süreçteki her şeyin bilgisi. Yani Hazreti Adem'e o gün uzay mekiğinin de bilgisi verildi. Robotların da, bilgisayarın da, kalemin de.
Bilgisi derken bilgisi değil de onu anlayabilme e, gücü verildi.
Bu nasıl gibi. Mesela bunu nasıl açalım? Yani bu eşyanın ismi ne demek? Bu bölüm bu olsun.
Şu eşya ne demek bir kere?
Eşya ne demek?
Eşya şey demek. Şeyler.
Hı hı.
Şey e, Allah'ı bile kapsayan bir kelime. Bak bu da acayip. Allah çünkü kendisi içinde şey diyor. Yani ayette var bu.
Allah'ı bile hocam bir kelime düzgün olmadı tam sanki.
Hatta bu çok yok yok şöyle yani şey kelimesi şey kelimesi Allah'ın varlığını da Allah çünkü kendisini şey olarak ifade ediyor.
Yanlış anlaşılır.
Bunu nerede? Ee, şöyle aklıma gelsin. Ee, onun misli gibi bir şey yoktur. Şeyi aklıma gelmedi yeri de.
Hı hı.
Ee,
Varlık gibi bir anlam.
onun misli gibi bir şey yoktur.
Hı hı.
Buradan zaten çok şey çıkartıyorlar. Şimdi burada e, kendisinden bahsettiği için, yani onun misli gibi bir şey yoktur diyerek kendisinden bahsettiği için e, kendisini şey olarak ifade ettiğini, bunu İbn Arabi çok açıyor bu ayeti. Şimdi burada e, şey demek yani var olmuş ve olabilecek olan her şey. Bu şimdi Allah'ı da kapsadığı için Allah'ın şu anda şöyle yaratma kapasitesinin sonsuzluğunu düşün.
Onun bilgisi anlamında mı? Hı hı.
Bir de yarattıklarını düşün. Yani o kapasitesinin hepsini kullanmış mıdır, kullanmamış mıdır biz bilmiyoruz. Bize yarattıklarından bahsediyor, anlatıyor.
Yani kullanmamıştır, şöyle kullanmıştır.
Değil mi?
Sınırsız çünkü diyebiliyoruz.
Sınırsız.
O yüzden kapasiteyi bilmeyiz.
Kullanıp kullanmadığını bilmiyoruz. O zaman bizim bilemediğimiz, şu anda hiç yaratımda olmayan şeylerin bile, bunlara da bak şey diyoruz. Bunların bile anlaşılabilme bilgisi insanda var, yüklenmiş. Yani bunun altyapısına, program diyelim buna. Bu programa yüklenmiş. Bu nasıl yüklenecek? Bu esmalarla yükleniyor.
Esmaların hepsi olmasaydı, mesela şunu meydana getiren diyelim ki on tane esma olsun. Bunun içinde su var, işte plastiği var, rengi var, bilmem nesi var, bir sürü olay var. Şimdi bunların hepsi esmalarla. Bu esmalar ne demek? Bu tarafa yansıyan somut olan şeylerin, hatta soyut bile dediğimiz şeyler e, olsa bile bunların hepsinin manevi temelleri, öyle diyelim. Yani manevi temel. Soyut kelimesi de bunu karşılamıyor da latif diyoruz buna. Yani buradaki bütün latif sistemlerin hepsi burada bir araya gelerek bunu oluşturmuş. Bu kağıdı oluşturmuş, masayı oluşturmuş ve daha oluşturabileceği ne kadar yığınla şey varsa. Şimdi bütün bunlar acaba buradaki gördüklerimizle sınırlı mı, yoksa Allah'ın daha yaratma kapasitesi içerisinde olan bizim göremediğimiz, bilemediğimiz bir sürü şey de, çünkü bu esmalarla oluşacağı için, çünkü Allah'ın isimleriyle oluşuyor manevi yaratım ilk başta. O zaman diyoruz ki bütün bunların, yani Allah'ın doksan dokuz ismi genelleştirilmiş şeydir bu da. Yani doksan dokuz dediğimiz zaman doksan dokuzda sınırlı değil. Sonsuz isimleri var. Ama doksan dokuz genel olarak anladığımız kategorize edilmiş isimleri. Bunların hepsi insanda var. Onu da zaten orada meleklerle imtihana çekerek şey yapıyor. Melekler aciz kalıyorlar. Demek ki şu var, meleklerde Allah'ın yaratma kapasitesinin içinde olup da meleklere vermediği, meleklerin tanımlayamayacağı yaratımları var. Ama insan bunu tanımlayabiliyor. Yani buradaki bu esmalar bizde olmasa, bunu getirseler karşına koysalar senin bunu tanımlayamazsın. Ne olduğunu anlayamazsın. Bunu ben nasıl örnek veriyorum? Mesela kuzular oynuyormuş çayırda. Çakmak düşmüş. Yani çobanın bir tanesi çakmak, eskiden çoban böyle muhtar çakmakları vardı. Pırıl pırıl parlıyor. Şimdi kuzunun bir tanesi gelmiş. Aa, ben ne buldum? Çağırıyor arkadaşlarını. Tabi bunu ben hikayeleştirerek anlatıyorum. Gelin gelin arkadaşlar, bak ne buldum ne buldum. Bakıyorlar bakıyorlar, kuzular hepsi toplanıyor. Allah Allah, ne bu ya? Ne bu? Ya boş ver, dağılalım gidelim. Çözemiyorlar. Çakmağın çakmak olduğunu çözemiyor. Şimdi çakmağın çakmak olduğunu çözseler aslında o çakmak sadece çakmak değil. Bak onun içinde gazı var, onun metali var, onun yapımı var, şeyi var. Bu nerede oluyor?
Sonrasındaki ate- ateş var.
Fabrikada oluyor. Ateşi var, fabrikada oluyor, şu oluyor. Buradan insanlık tarihini bile anlayabilirsin. Şimdi bu esmalar öyle bir şey. Yani şunu ben tanımladığım zaman bunun nasıl yapıldığına dair fikir yürütüyorum. Bu nereden gelmiş, nereye gitmiş, nasıl olacak? Buradan insanın medeniyet seviyesinin neler olduğunu, neler olmadığını hepsini anlayabilirim. Yani bu sadece bu kendisini ifade etmiyor. Bunun yanında o kadar çok bilgi saklı ki bunun içinde. Şimdi bu şu demek, insan işte bunu tanımladığı zaman buradan birçok bilgiye ulaşabilir demek. Bu esmalar öyle bir şey. Yani insanda demek ki e, Allah da kendisini şey olarak ifade ettiği için Allah'ı da belirli oranlarda anlayabilme kapasitemiz var bizim.
Anlatabildim mi? Yani Allah'ın zatını anlayamayız, sonsuzluğunu anlayamayız ama Allah'ın hangi kısmını anlayabiliriz? Esmalarla bu tarafa yansıttığı, yani yaratımlara ait kısmını anlayabiliriz. O zaman yaratılmış olan her şeyi çözme imkanımız var demektir. Bu her şeyi biliyoruz demek değil. Bunu araştırırsak bulabiliriz demektir. Yani onu öğrenebiliriz. Ama en sonunda senin dediğin gene doğru. İnsanın en son gelişmiş halinde aslında yaratıma ait hiçbir sırrı kalmaması lazım. Yani hepsini çözebilme kapasitesi varsa bu bir zaman meselesidir. Ve belli bir zaman geldiği zaman bütün her şeyi de çözebilir. Şimdi şu anda biz diyoruz ki kainatın yapısı başka başka şeylerde, videolarda bunu anlatmaya çalıştık. Aslında kainatın yapısı bir kozmoloji tasarımıdır ve bir dindir. Buradan da birçok şeyi anlayabiliriz. Yani ateist gelip ben inanmıyorum dediği zaman ben ona diyorum ki kardeşim sen e, inanmıyorsun ama bana bir ka- kainat modeli söyle. O kainat modelinden ben senin inandığını ispat ederim diyorum ona. Yani kainatın başı var mı, sonu var mı, nedir? Bu aslında her şeyin bilinemez kısmı kaldığı müddetçe oraya biz inançla gideriz demektir. Yani bir yerde kainatın tamamını anlayabiliriz ama ondan sonraki yaratımları anlayamayız. Hep bilinemeyen bir şey olacak. Hep bilinemeyen bir şey olduğu müddetçe de o bilinemeyen şeylere ait birçok insanın fikri olacak. O fikirler de inanç oluşturacak. Sen onlardan bir tanesine inanacaksın. Bu da giderek kainatı yaratan e, yaratıcının kendisini gizleme yöntemi aslında. Yani o kadar çok fazla şey, o kadar bilinemeyen şey olduğu müddetçe bu inancı aşamayacağız demektir. Ama inancı mutlaka şey yapabileceğimiz, e, yani Allah'ı anlayabileceğimiz e, kısımları mutlaka olacaktır. Çünkü yaratımlarından onu anlamaya yaklaşabiliriz. Çözdükçe çözdükçe, işte onun için diyorum. Yani burada bu esmalar beş tanesi bende varsa ben bunu tanımladığım müddetçe buradan birçok bilgi elde edebilirim ve o bilginin birçok versiyonuyla da burada Allah'ın yaratımına ait bir şeyler öğrenip Allah'a ait bir şeyler de buradan anlamaya çalışabilirim. Şimdi bu mesela inançtır. Başkası da gelir, sen onu öyle yorumladın. Hayır, o öyle değil der. Öbür yoldan gidebilir. İnsanoğlu inancı açama, aşamadığı müddetçe burada doğru olanı yaklaşması lazım. Yani bunu doğru tanımlayıp buradan doğru yorum getirip doğru yoldan gitmesi lazım. Onu gittiği zaman da yaratıcıya gider. Yani yaratıcının haricine giden bütün şeyler buradaki bu tanımlamanın doğru yapılamamasındandır. Biz o zaman bu kainatın içinde e, anlayabildiğimiz kısımları doğru bir tanımlama yapmamız lazım. Yani birçok burada kafa karışan, yani bu günümüzde şimdi öyle şeyler oluyor ki birçok konuda çok kafa karıştıran şeyler oluyor.
Bombardıman halinde. Bir şeyi doğru tanımlayamıyoruz. O doğru tanımlamayı yaptığımız müddetçe de doğru yolu buluruz.
Peki şimdi mesela icatlar var yeni yeni. Ee, birçok mucit bir sürü şey işte uzay çalışmaları yapıyor. İşte bilgisayarın icadından tut hocam ateşe kadar geriye gittiğimizde ve yeni teknolojiler. Bunlara bir şekilde hayal ediyor adam. Mesela diyor ki ya aslında şu araba uçsaydı diyor mesela. Ya da şu şöyle olsaydı falan hayaller var. Bu hayaller de oradaki e, o eşyanın e, içine giriyor mu? Yani hayal etmek. O bilgi bizde var.
Hayal,
Hay, yoksa hayal edemeyiz diye bir laf vardır yani.
tabii hayal ettiğin
Hayal ediyoruz ki gelecekte olabilir bunlar diyoruz. Yoksa hayal edemeyiz, aklımıza bile gelmezdi. Yani hayal ettiğimiz her şeyde bir gerçekte ileride olabilecek şeyler.
yok, onlara mümkün diyoruz.
İki, e, yine o şeyin içerisinde, e, eşyanın içerisindeki olan şeyler mi? Bizim hayalimize düşüyor.
Şimdi bak burada mümkün, mümkün ile gerçekleşmiş olanı ayırmak lazım. Şimdi mümkün şu demek, Allah'ın sonsuz kapasitesine mümkün diyoruz.
Hı hı.
Yani senin hayal ettiğin her şey Allah'ın yaratım sınırları içerisindedir, olabilir ama olmuş mudur?
Hı hı. Tamam ya olabil, olmamış. Gelecekte olabileceği hayal ediyorsun ya sen, olabilir mi o zaman diyorsun, yapılabilir mi?
Hayır, hayır. Onların onların içinden hepsinde yaratmıyor Allah.
Hı.
Şimdi sen hayal ettiğin yüz binlerce şey var. Onların içinden bir tanesini yaratıyor ve onunla ilgili şeyler var sistemin içinde. Şimdi bunu anlaman lazım.
Hayır, yaratıyor da e, sen sonuçta teknolojik çalışmalar yaparak, bilim üreterek, teknoloji üreterek bir şey oluşturuyorsun. Allah o zaman onu yaratmış oluyor, sen de yapmış oluyorsun. Doğru mu?
Tabii canım, Allah'ın yaratımı içerisinde olduğu için onu buluyorsun.
İşte o an senin daha yapılmadan önceki hayaline düşmesi bile olacağını işaret mi yapılacağını?
Tabii o, o tabii geleceğe dönük ama bu sen bu hayali neye göre kuruyorsun? Ham hayal değil o senin kurduğun.
Ya da çok ütopik bir şey kuruyorsun belki.
Yok. Ütopik bir şey kurduğun zaman ona mümkün diyoruz. O belki de hiç olmayacak.
Hı hı hı.
Ama burada senin kurduğun hayal mevcut durumlardan yola çıkarak bir hayal kuruyorsan,
Örneğin mesela işte şimdi gen teknolojileri değişti. Farklı farklı e, işte nesilleri, ekinleri bozarlar ayetinden geliyor ya, D N A'sını değiştiriyor. Şimdi diyor ki adam mesela hayalinde ben D N A'sını değiştireceğim. İşte CRISPR'lar var, CRISPR teknolojisi. Genlerini değiştireceğim. Normal bir insan gözü beş kat iyi görecek. Şurasından kanadı çıkacak, uçacak. Bunu hayal ediyor.
evet,
İşte bu yine o esma, eşyanın içerisinde var mı? Planlanıp ileride bu olabilir mi?
o Allah'ın yaratma kapasitesinin içerisinde var.
Ama insana bir müdahale var ama orada.
Ama bu şimdi senin söylediğin mesela olmayacağı anlaşıldı.
İzin vermeyebilir Allah.
Olamayacağı anlaşıldı.
Hı hı hı.
Neden olamayacağı anlaşıldı? Şimdi mesela diyelim ki sen e, ins- yok insana müdahale gene oluyor da insanda mesela diyelim ki bir hastalığa yatkınlık var.
İnsana müdahale olduğu için mi?
O geni buldun, onu çıkartayım dedin.
Çıkarttın, tamam.
Bunu çıkartayım, bunu çocuğu hasta olmadan yaşasın. Şimdi onu çıkarttığın zaman o gen sadece o hastalığa ait spesifik bir gen değil. O senin gözünle de ilgili, beyninle de ilgili, elinle de, kolunla da, cinsel hayatınla da ilgili. Şimdi çıkartıyorsun o geni, o çocukta göz rahatsızlığı çıkıyor.
Hasta olmuyor o konuda. Evet, hasta olmuyor artık ama gözünde başka rahatsızlık çıkıyor.
Ama şöyle bir şey yapıyorlar. Şimdi mesela burada bir gen var ya, bu göze bağlı, işte ne bileyim kulağa bağlı, ona bağlı ya da atıyorum sarılık hastalığına bağlı.
Yok öyle yok işte, değil.
Bunu yeni bir gen sokarak şunun olmadığı ve bunların hepsinin olduğu bir geni sokuyor.
Değil değil öyle değil. Tamam. Tamam, onu da sokuyor.
Bunları yine bozmamış oluyor.
Bak şimdi bu, bu aldığı gen nereden geliyor? Ya bitkiden alacak onu ya bir hayvandan alacak. Yani bir özellik alıyor.
Ya da şu an yapay zeka üretiyor. İnsan artık genlerini taklit ediyor şu anda.
Tamam. Üretiyor ama bak şimdi ben neyi anlatıyorum? Bir geni çıkarttığın zaman bir hastalığı yok ettiğin gibi başka şeylerden arızalar çıkartıyor. Çünkü bir gen sadece bir konuyla alakalı değil. Diğer konularda da o genin işlevi var. Şimdi sen bir gen soktun diyelim. Diye hiç olmayan bir özelliği ekledin. Şimdi o eklediğin özellik bambaşka, hiç istemediğin başka özellikler de çıkartır.
İşte mutasyonlar oluşuyor farklı farklı.
Ama işte o istediğin başka özellik senin işine gelecek mi?
Ama bu şu an için ama bu şu an için zararlı görünüyor, işte sıkıntılı görünüyor olabilir.
Zararlı bir özellik çıkabilir. Yok, bir alerjiye yatkınlık gelir.
Ama bundan bir elli yıl sonra onların da tedavileriyle şunu çalışıyorlar ya, işte o yüzden düzenlenebilir mi ve bu yine eşyanın ismindeki şeye göre de uygun mu?
Yok, çok çok yöne etki ettiği için. Ya ileride mesela bunu kontrol edebilirler mi? Ben kontrol edebileceklerini zannetmiyorum. Çünkü bir gen sadece bir konuyla ilgili olmadığı için, diyelim ki elli konuyla ilgili. Çıkarttığın zaman elli konuda bozulmalar oluyor. Evet, o bir konuyu hallediyorsun ama diğerlerini kontrol edemiyorsun.
Biz e, Oytun'la yaptığımız yayında o profesör doktor o şeydi mesela, işte göz rengini her şeyini mesela turuncu istiyorsun, çocuğunun gözü turuncu olacak diyor.
Soktuğun zaman da oluyor. Turuncu oluyor da adamın şey böbreklerinde arıza çıkıyor. Hiç olmayan, o nesilde olmayan böbreklerde arıza çıkıyor. Veya takıyorsun bir gen, e, o gen nereden geldi? Diyelim ki onu sen laboratuvarda bile üretmiş olsan, ya bir e, küften alıyorsun, ya bir mantardan alıyorsun, ya bir çiçekten, böcekten bir yerden alıyorsun. O çiçeğin, böceğin e, orada mesela bir alerjiye bir yatkınlığı var. Başka bir şeye bir şey var. Şimdi ona aldığın zaman o da sana geliyor. Yani başka bir sürü elli tane daha şey geliyor sana. Sen bir özellik katmak için bir gen alıyorsun ama hiç bilmediğin elli tane şey geliyor.
Ama hepsini almıyorsun ki. Sadece o geni alabiliyorlar.
O gen getiriyor onu.
Kesebiliyorlar artık.
O gen birçok şeyle ilgili olduğu için o gen birçok başka konularda sana ek şeyler getiriyor. Bunlar kontrol edilemez. Ben öyle düşünüyorum.
Hmm.
Yani bu kontrol edilebilecek bir şey değil.
Anladım. Tehlikeli bir şey. Zaten yani şu an böyle çalışmalar var. E, tırnak içerisinde ölümsüzlüğü arıyorlar ya. İşte bu tarz çalışmalara da gittiler ve daha da ileri boyutta şu anda.
Hmm.
Ama dediğin gibi tehlikeli bir sürece gidiyor.
Tehlikeli kontrol, bu zaman yolculuğu gibi bu. Zaman yolculuğu nasıl kontrol edilemiyorsa Hazreti Musa'ya ne dedi? Senin aklın buna almaz, kontrol edemezsin. Sen bu işe girme dedi. Çünkü bir iki bir iki gitti geldi, kafası karıştı değil mi? Orada ayetlerde şey yapıyoruz. Mesela ben şimdi şöyle düşünüyorum. Bu simülasyonda mı yaşıyoruz? Bu çok konuşuluyor mesela. Şimdi simülasyonda yaşıyoruz diyenler Bunu ilahi bir güce de bağlamama eğilimindeler. Yani kainatta çok ileri
E tabii canım, o zaman günah işliyorsun. Ben rüyadaydım diyorsun.
ha yok şeyi e, simülasyonu oluşturan çok ileri medeniyet var diyorlar.
<laughs> Oradan bir kapı buluyorsun. Matrix'e izliyor.
Şimdi çok ileri medeniyet acaba simülasyon oluşturabilir mi?
Hmm, hmm.
Bak bu mesela acayip bir konu. Yani çok ileri bir medeniyet tanrılaşabilir mi? Yani simülasyon oluşturabilir mi? Yani kainatlar yaratabilir mi? Veya kainatları yok edip yeni bir şeyler, sana bir simülasyon kainat varmış gibi mesela buraya vuruyorsun, elin ağrıyor, yere düşüyorsun, ayağın kanıyor.
İşte bunun şu anda çalışmaları var hocam. Ne biliyor musun?
Yani
Belki şu an tam idrak edilemedi ama öyle büyük bir tehlike var ki metaverse işte.
işte metaverse'i şöyle diyorlar, biz metaverse'i oluşturacağız diyorlar da belki de şu anda diyorlar siz metaverse'in içindesiniz.
Dokunma hissiyatı, hazlar hepsi oraya konulacak şimdi.
Şimdi bu acaba olabilir mi? Ben bunu mesela çok düşünüyorum ama bu da kontrol edilebilecek bir şey değil. Yani hazır bir dünya varsa bu dünya mesela şimdi Mars'ta hayat yok. Mars'a canlılık getirilebilir mi? Evet, müdahaleler yapılabilir. Hatta zamanı geriye giderek geriye giderek bir sürü de olayı çözebilirsin ama acaba e, Mars'ın kütlesini hiç yokken oluşturabilir misin? Yani yeni güneş sistemleri kurabilir misin? Ama mevcut malzemeden yönlendirerek bir şey yapabilirsin. De bunu hiç yokken oluşturabilir misin? Bu metaverse'i oluşturmak böyle bir şey. Yani ne demek istiyorum? Kainat yok. Sen bir kainat oluşturacaksın.
Yaratıcıya savaş açıyorsun aslında bir bakıma.
Yani
Metaverse'de de öyle ve orada Rablar çıkacak kendi kendine.
e işte yani
Tanrılar inandıracaklar insanlara göz dokusu, şeyler, e, e, duyular, farklı farklı ten hassasiyeti, kokular, hazlar. Şimdi onları da vermeye başlıyorlar.
tabii. Şimdi bak bu şu demektir. Şimdi bu konuyu biz düşündüğümüze göre olayın başına gelelim. Şimdi bak neler düşündük. Olur diyoruz, olmaz diyoruz değil mi? Bazı şeyler olmaz diyoruz. Şimdi bu düşündüğüne göre birisi gelip sana diyebilir ki sen bunu düşünüyorsan bu olur. Yani bu Allah'ın esmaları içerisinde. İşte buna mümkün diyoruz. Ama Allah bunu yapmış mıdır, yapmamış mıdır? Bak buradaki ayrım çok önemli.
Anladım.
Yani bu senin her düşündüğünü evet mümkündür, Allah'ın yaratımı içerisindedir. Ondan zaten düşünebiliyorsun. Ama Allah bunu bu şekilde yapmış mıdır, yapmamış mıdır? Yani gerçeğe ulaşmak için Allah'ın yaratımlarından yola çıkıp onları araştırmak lazım.
Anladım. Peki. Hocam ağzına sağlık. Bu bölümde böyle olsun. Tadımlık olsun. Ee, konular devam edecek.
Evet.
Ee, Serhat Hocam'ın YouTube kanalına mutlaka destek olun. Sebep sonuca da bu izlediğiniz kanala da abone olursanız seviniriz. Başka bir programda tekrar görüşmek üzere.